Uhrevi, uhrevi olan kurtuluş. Ahiretle alakalı olan kurtuluş kılındı. Ne kılındı? Merbutan bağlanmış. Neye bağlanmış kılındı? Bir zikri zikre, öyle zikir ki el kesir çok. Yani sıkıntısız bir ölüm, sıkıntısız bir kabir, sıkıntısız bir mahşer, sıkıntısız bir sırat geçirmek isteyenin çaresi zikir kesir buyuruyor. Çok zikir. Tarikat-ı aliyemize de bunun en azı beş bin. dört bin dokuz yüz doksan dokuza kalmayalım. Beş bin. Vazifemizi iyi yapalım. Birbirimizi teşvik edelim. Bu hususta yardımcı olalım. Kardeşlik budur. İhvanlık budur. Hoşaf su okumak değil yani. Haberiniz olsun. Ve zikuru, zikredin. Allah'ı Allah'ı kesiren çok, lealleküm belki siz tüflihun felaha kavuşursunuz. <clears throat> Bu nedir bu ayet-i kerime? Şahidun şahittir. Ne lehâzel ma'na, bizim bu anlattığımız manayı, yani uhrevi olan felah zikri kesire bağlanmıştır. <clears throat> on yıl evvel gibiydi. <clears throat> Yine bir umre veya bir hac için Efendi Hazreti Ömer Kuddes'den izin için gittik. Hane-i şeriflerine, Çavuşbaşı'nda, şu anda gözümün önünde üç dört arkadaşlık odasında oturuyor. O koltuğunda. Evet, huzur şeriflerinde şöyle beş dakika oturduktan sonra konu oldu, izin verildi. Ayrılırken bu fakir dedi ki, efendim bir emriniz var mı? Şöyle buyurdu, emir mi? Evet, bir emriniz var mı? Ve zikrullahi zikran kesira leallekum tuflihun buyurdu. Ve zikru, çok zikredin. Zikredin Allah'a Allah'ı kesiran çok. Leallekum tuflihun, belki felaha kavuşursunuz. Çok mühim burası, haberiniz olsun. O ana kadar anlamadığım manayı o anda anladım. Mana vermeden. Yalnız bunu okudum. Yıllardan beri bu ayet-i kerimeyi okuruz, mana veririz ama o anda anlamış olduğum manayı hiçbir anlamamıştım. Her bir Müslümanın kendine göre bir derdi var.
Derdi olmayan kimse yok. Bu ayet-i kerime o dertten kurtulmanın ilacı. Allah'ı çok zikredin ki felaha kavuşasın. Hangi dertteysen ondan kurtulasın. Mevla'yı bulamayan dertten kurtulamaz. Şöyle buyurmuşlardı Efendi Kudüs'ü. Ya Rabbi yolundan bizi ayırma. Sevgisinden bizi ayırma. Buyurmuşlardı ki Mevla'yı bulanı köpek kulübesine koysan ona saray gibi gelir. Mevla'yı bulamayanı saraya koysan ona köpek kulübesi gibi gelir. Mevla'yı buldun mu? Kulübeymiş, akıyormuş, damlıyormuş, penceresi varmış, karton piyarı varmış, süsü varmış, yokmuş, umurunda değil. Çünkü süslüyü buldu. Yani Mevla'yı buldu. Mevla'yı bulan dertten kurtulur. Mevla'yı bulamayan dertten kurtulamaz. Onun için وَذْكُرُ اللّٰهَ ذِكْرًا كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Allah'ı çok zikredin ki felaha kavuşasınız. Hem dünyada hem ahirette. Ya Rabbi, vazifelerimizi adabına dikkat ederek yapmayı nasip eyle. Amin. Öyleyse feyenbeğil iştigal, meşgul olmak gerekir. Bir zikril kesiri, çok zikirle. Askerdim. <clears throat> Ankara'da izine çıktım. Öyle vizitelerle vizite izin aldık öyle hastayız diye çıktık. Münir Efendi'nin oraya uğradım. Oraya giderdim. Baktım Efendi oraya gelmiş. Haberim yok. O da sohbete gelmiş Ankara'ya. Neyse elini öptüm. Buyurdu ki sordu askerlik nasıl gidiyor? Lan nefis orada bile devreye giriyor ha. Nefis orada bile devreye giriyor. Şimdi Efendi Hazretleri askerlikten sordu. Benim şeyhim çok merhametli. Dedim askerliğin zor olduğunu anlatayım da birazcık.
Benim zikrimi hafifletsin istiyorum. O zaman askerlik sana o ki zor geldi. Beş bin Allah demeden bin Allah desin istiyorum içimde. Dedim efendim malum askerlik çok zor. Nöbetler epey ağır. Eğitimler de burada bayağı zor efendim. Anladı benim nefsimin numarasını. Buyurdu ki, yok yok, askerde zikir kolaydır. Ben askerken elli bin çekerdim. Haberiniz olsun. Ya. Niçin getirdim bunu? Ne olur olmaz diyorsun ha? Bir gün bir bayram sabahıydı. Bayram sohbetiydi. Efendim şurada. Kürsüsü şu aradaydı. Kemerin arasında. Bayram sabahı sohbeti orada yapardı. Eğer İsmail'deyken. Şu araya kürsü konurdu. Orada cemaat de rahat görsün diye. Sohbet esnasında şöyle bir su geldi. Efendiye su getirdiler. Buyurdu ki, sohbet esnasında su içmiyorum. Yenilere benzemek var. Arkadaşlar. Neymiş? Yenilere benzemek var. Demek bizde yenilere benzemek yok. Haberiniz olsun. Bizde yenilere özenmek yok. Haberiniz olsun. Haberiniz olsun. Bu kapı böyle bir kapı. Bu kapının reisleri böyle konuşuyor. Yenilere benzemek olduğundan dolayı içmiyor. Efendi Kuddise Sırruhu asla ayakta konuşmaz, sohbet etmezdi. İlla otururdu. Oturarak. Yenilere benzemek var. Sonra tekrar aradan bir iki sene geçmişti. Yine bir sohbetti. Yine bir bayram sohbetiydi. Yine bir su geldi. Biraz boğazı gıdıklanır gibi oldu. <clears throat> Şöyle yaptı. Aslında sohbet esnasında su içilmez. Biraz boğazımda rahatsızlık var. Onun için içiyorum diyor. İzah yaptı. Arkadaşlar bu kapı başka bir kapı, haberiniz olsun. Bizim bildiğimiz gibi değil. Eshab-ı kiramın yolunun aynısı.
Onun için hassas olalım. Her konuda. İyi ki getirmişler. Bunu, bu konu olmuş oldu. Suyu getirmiş oldu, bu da anlatılmış oldu. Ya Rabbi yollarından bizi ayırma. Amin. Sözlerinden bizi ayırma. Görüşlerinden bizi ayırma. Fikirlerinden bizi ayırma. Anlayışından bizi ayırma. Hani derler ya, hık demiş burnundan düşmüş. Bizi öyle eyle ya Rabbi. Amin. Amin. Ve bu oldu. Küllima. Daha ne gerekir? Ve bu oldu küllima. O her şeye buğz etmek gerekir ki yunafihi zikre mani oluyor. Zikre <clears throat> ne engel ise ona buğz etmek lazım. Zikre ne engel? Ona buğz lazım. Çünkü niye? Zikir Mevla hatırlamaktır. Bir şey ki Mevla hatırlamaya engel, at onu be. Vur tekmeyi ona ya Allah Allah. Ve ilacul halası, kurtulmanın ilacı ve hâdâ, işte bu. Yani çok zikir ve o çok zikre engel ne? Ona buğz etmek. Bu ikisi varsa sen kurtuluştasın. Ma'aler Rasul illel belâg. Elçi ancak tebliğ vardır. Aha ben de tebliğ ettim buyurur. Şiir. Elâ agâ olun. Fe ekthiru, çok yapın. Zikrel ilahi, ilahın zikrini. Fe innehu, çünkü ilahın zikir cilâ'u sada kalbin, kalbin pasının cilasıdır. Gızâun, gıdasıdır. Le ervâhi, ruhların. Elâ agâ olun. Bi zikrillahi, ancak Allah'ın zikriyle tatmainnü, mutmain olur el kulubu, kalpler. Bu ayet-i kerimedir. Nassun katı'un, kesin bir nassı katıdır. El mes'ulü mes'ul istenilen minallah sübhanehu, noksan sıfatlardan münezzeh, kemal sıfatları muttasıl olan Allah'tan istenilen nedir? Et-tevfiku, muvaffak kılınmaktır, becerikli olmaktır. Neye lizalike, buna. Yani kalplerin mutmain olmasına sebep olan çok zikre. Daha nedir Allah'tan istenilen? Celle Celaluhu ve sebatu, sebattır. Vel istikamet, istikamettir. Bu çok mühim biliyor musun? Sebat ve istikamet. Çok isteyelim Rabbimizden bunu. <clears throat> Alama, o şey üzere ki hünalike, işte burada anlatılan çok zikre ve çok zikre engel olan her şeye buğz etmeye sebat ve istikamet istiyoruz Allah Celle Celaluhu'ndan. <clears throat> İnsan bir sene sebat eder, istikamette olur. İki sene, üç sene, beş sene, on sene, yirmi sene, otuz sene, kırk sene şeytan bekler öyle. Kırk sene sonra güm. Onun için Efendimiz şöyle buyurlar usulü. yirmi sene çalışırsın buyurmuştu. Şurada buyurdu orada. Usul fıkıh okuyorduk. Şu sehpada orada dayanmıştı böyle, sehpa ayakta böyle duruyordu. yirmi sene çalışırsın buyurdu. Sonra yirmi sene sonra dersin ki şöyle bir yarım saat dinleneyim, bırakayım bu işi. yirmi yıllık çalışman birden heba olur buyurdu. İstikamet sürekli. yirmi yıl istikamet, yarım saat, yarım saat istikamet çıkmak yok. Yarım saat istikamet çıktığın an yirmi yıllık istikamet gitti, heba olur. Sürekli beklemek lazım. Sınırdaki asker gibi, sınırdaki özel harekat gibi, mürit tarikatında ve şeriatında manevi özel harekat olmalı. Nasıl eğitim gördüyse onu uygulamalı. Fe innehu, çünkü bu sebat ve istikamet nedir? Melakül emri, işin temeli ve özüdür, aslıdır. Ve selamu, selam olsun alâ men, okula ki itteba'a, tabi oldu el hüdâ rehbere. Veltezeme, sarıldı, mecbur kıldı kendisine neyi mütabaat? El Mustafa, Mustafa'yı mütabaatı. Aleyhi, <clears throat> Mustafa'nın üzerine olsun ve ala alihi, onun ali üzerine olsun. Etemmus salavati, salatların en tamamı ve efzalü teslimati, selamların en faziletlisi. Ve erseltü, gönderdim ethevbe, elbiseyi, elleti, o elbise ki tekerrüre, tekrarlandı, lübüsühü, giyilmesi, nerede tekrarlandı? Fil evkati, vakitlerde, öyle vakitler ki et-tayyibeti, pak, temiz olan vakitlerde, demek cuma günü gibi, mübarek geceler gibi. O gecelerde, o vakitlerde giyilmesi tekrarlanmış olan elbiseni sana gönderdim. Yenbagî, gerekir, en telbisehu, onu giymen gerekir. Onu giysen de cealallahu subhanehu, Allah subhanehu yapsın avakibe cemi'ul umuri, işlerin tamamının akıbetlerini hayran hayırlı yapsın. Bin nebiyyi, nebisinin hürmetine ve alihil emcadi, çok şerefli ali hürmetine, aleyhi, o nebi üzerine olsun, ve aleyhim, şerefli ali üzerine olsun. Es-salatu salat, daha ve selamu selam.
Risale-i Kutsiye Beyt yüz seksen üç. Bu, ces, bu cismani bu varlıkla hicabi, aradan kaldır anla bu hitabi, ki varlık len teranidir nikabi, ikilik ref' için oldu cevabı. Bu hal aklın verası gel gidelim, cemali ve kemali seyredelim. Büyük Şeyh Efendi Kuddesi Hazretleri salihlere tembih ediyor. Tabir çok acayip ha. Efendi Sırrı. Kime, kime tembih ediyor? Salihlere tembih ediyor. Çok büyük bir ifade. Onları uyandırıyor ve buyuruyor ki, bu cismani, bu varlıkla hicabi, bu bedenin varlığı matlubumuz ve mahbubumuz olan Mevla Teala ile aramızda perdedir. Şu beden perdeymiş Rabbimizle aramızda. Cismani, cisim ve cismin muhtaç olduğu şeylerdir. Aradan kaldır, anla bu hitabı. Bu varlığı aradan kaldır, bu sözü anla. Bu cismani, bu varlığı aradan kaldır. Nasıl kaldıracağız? İnşallah kaldıracağız. Tabii, tabii. Burada olmanız demek şu saatte varlığı aradan kaldırmanın bir parçasıdır. Kendini feda ettin ki hatmi şerife geldin. Nefis istemez gelmek. Kendini feda ediyorsun ki sabah namazına geliyorsun. Nefis istemez gelmek. Bu fedakarlığı hep yapmak lazım. Bu cismani varlığımız nasıl perde olur? Tam manasıyla Mevla Teala'ya yöneldiğimiz bir an bir sivrisinek ısırsa cismani varlığa döneriz. Acıksak cismani varlığa döneriz. Üşüsek cismani varlığa döneriz. Oldu engel işte. Ki varlık len teranidir nikabi. Ki cismani varlık len terani, asla beni göremezsin sırrının peçesidir. Nikap peçe, perde demektir. Varlığımız Allah ile aramıza giriyor. Niçin varlık kaldırılmalı diye sorarsak, ikilik ref' için oldu cevabı. Cevap, ikiliğin ortadan kalkması içindir. İkilik kalksın ki birlik kalsın. Yani Mevla kalsın.
Ref' kaldırmak demektir. Mevla Teala sen yoktun, ben vardım. Varlık sadece bana mahsus idi buyuruyor. Bu nasıl bir şeydir dersek, bu hal aklın verası, gel gidelim, cemali ve kemali seyredelim. Bu hal aklın ötesidir, bir şeydir. Gel gidelim, cemali ve kemali seyredelim. Bu akılla anlaşılmaz, seyr-i sülük ile anlaşılır. Seyr-i sülük manevi yolculuk. Mürit zikrini rabıta üzere yaptıkça, şeriatı tatbik ettikçe, sünnetlere ittiba ettikçe, tarikatın usullerine dikkat ettikçe manen ilerliyor. Ondaki olan beş latife, kalp, ruh, sir, hafi, ahfa yerinden kopup yükselmeye başlıyor. İlk aslını buluyor. Alem imkanda. Sonra ikinci aslı arşın fevkinde. Öyle ilerliyor. Bu beş latife yerinden kopup yükseliyor buyurmuştu Efendi Kuddise. Bir gün saat on bir sıraları gibi şurada tek başına ders yapıyordu. Kimse de yok orada. Sene bin dokuz yüz seksen dört seksen beş gibi. O zaman ihvan da pek yok. Az. Öyle ders yapıyor. Geldim, oturdum. Hafiften selamun aleyküm dedim böyle hafiften. Tesbisi böyle yarıdaydı. Bitirdi. O imama geldi. Sonra aleyküm selam dedi. Neyse biraz öyle bir bir şey konuştuktan sonra dedim, efendim böyle böyle. Geçen de buyurdunuz ki latifler yerinden kopup yükseliyor. Bu dedim nasıl oluyor? Az şöyle bir durdu, şöyle buyurdu. Hikmet-i hüda deyip geçelim. Hikmet-i hüda deyip geçelim. Sonra anlıyorum ben. Yani sorumun, yani soru soruşumdan bir şey anladığım, anlamadığımı. O soruyu sorduğumdan hiçbir şeyi anladım, anlamadım, sonra anladım. Manevi olan şeyler nasıl yükseliyor diye sorulur mu hiç? Kalp, ruh, sır, hafi, ahfi, görülmeyen bir şey bunlar. E nasıl yükseliyor? E ne desin mübarek sana? Ne güzel cevap verdi. Hikmeti hüda deyip geçelim. E ben sana ne diyeyim ya? Ne güzel cevap bu.
Anladım ki bir şey anlamamış. Bu seyri sülük manen alakalı. Manen bu kalp yükseliyor. Ruh yükseliyor. Sır yükseliyor. Hafi yükseliyor. Ehfa yükseliyor. Ne ile? Zikri kesir ile. Nasıl? Rabıta ede ede. Şimdi rabıtalar değişti. Rabıtalar televizyonlarla. Rabıtalar videolarla. Ne buyurdu? Bu varlığı yok et. Biz varlığı ispat etmenin peşindeyiz. Yok, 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 yok. Varlık ispat edildikçe Mevla'dan uzaklaşmak var. Varlık yok edilmeye çalıştıkça Allah'a yaklaşmak var. Bu yüce olan tarikatımızın bir usulüdür. Nefyül vücut, varlığı nefyetmek, varlığı yok etmek. Vücuduke zenbun la yukasu aleyh zenbun âkhar buyurdu. Halid-i Bağdadi Kuddesürruh. Vücuduke zenbun, senin varlığın öyle bir günahtır ki la yukasu aleyh zenbun âkhar, o günaha başka bir günah mukayese olunmaz. Görüyor musunuz? Ya Rabbi becer bize bunu. Amin. Bu akılla anlaşılmaz, seyri sülükle anlaşılır. Bunları anlamak için akıl dairesinden ileri geçmek lazımdır. Bunları anlamak için akıl dairesinden ileri geçmek lazımdır. Hayyat yani Terzi Baba Hazretleri şöyle buyuruyor. Tarik-ı rabıta aslı usuldür. Bu dahi ba'isi seyr usuldür. Sakın terk eyleme ışugulü paki, anınla varlığın bulsun helaki. Ne güzel. Rabıta yolu asılların aslıdır. Bu rabıta Allah'a ulaşma seyrinin, yolculuğunun kolay, kolaylaştırıcı sebebidir. Sen o pak meşguliyeti sakın terk eyleme, rabıta ile varlığın helak bulsun. Bakınız, rabıta ile varlık eriyor, cisme gene, cisim gene yerindedir ama müşahededen yok oluyor. Vücudan var, şuhuttan yok oluyor. Bir Bekir ağabeyimiz vardı. Efendi babamdan tarikat dersi almıştı. Demişti ki, oturduğum yerden yıldızları gördüm. E nasıl gördü? Halbuki odasının çatısı ve tavanı yerinde duruyordu. O çatı, o tavan vücuttan var, vücuden var ama şuhuden yok oldu. Müşahededen kalktı. Dünyanın en akıllı adamına çatı tavan varken yıldızlar gözükür mü diye sorsak yok der. Bu anlattığımız mesele ancak yaşayınca anlaşılır. Küçük bir misal vereyim. Ondan büyüklerini anlarsınız. Şimdi misal ver efendim sırrı.
Gözlük camı, ha bu cam. Gözlük camı göze perdedir. Gözlük camı göze perde. Parmağımızı cama dokundursak göze değmez. Ama gözümüzden çıkan görme sıfatı o camdan geçiyor ve daha kuvvetli görüyoruz. Çok mühim burası. Şimdi bu beden perde. Seyri sülükle beraber perde olmaktan kalkıyor, hatta görmeye vesile oluyor daha çok. Eğer biz gözlük kullananlar gözlük camıyla meşgul olursan şurayı bile okuyamazsın. Gözlük camı var ama müşahededen kalktı. Kendi mevcut, müşahedemde yok. Hiç gözlük camıyla meşgul olmadan maksut olan yazıya bakıyorum. Maksut, matlub olan Mevla'dır. Onunla irtibat iyi kurulduğu an bu beden perde olmaktan kalkıyor, gözlük camı gibi oluyor. Ya Rab, bize bu sırları ulaştır. İlâ şerefin nebi ve âlihi ve ashâbi meşâyihina ve şeyhina ve kulli kulubina ve muallimina ma lem na'lem ve hâli Muhammed fi kulli sirr. El-Fâtiha.